Arkadaşlar, selamun aleyküm. Müslümanlıkta imanın şartlarını bilmek ve doğru şekilde hareket etmek büyük önem arz etmektedir. İmanın şartlarını öğrendikten sonra Müslümanlığı daha bilinçli bir şekilde yaşayabiliriz. O halde haydi hep birlikte imanın şartlarını öğrenip daha bilinçli birer Müslüman olalım inşallah. İmanın şartlarını 6 tane olarak bilmeliyiz. Peki nedir bu şartlar? 1. Allah'ın varlığına inanmak. 2. Meleklerine inanmak. 3. Kitaplarına inanmak. 4. Peygamberlerine inanmak. 5. Ahiretin varlığına inanmak. 6. Kadere inanmak. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Tüm Müslümanlar belirtilen bu şartlara uymak zorundadır ve buna göre yaşamalıdır. Allah'ın varlığına inanmak, inanmak, meleklerine inanmak, inanmak, kitaplarına inanmak, inanmak, peygamberlerine de inanmak. Ahiretin varlığına inanmak, inanmak, kadere de inanmak, inanmak, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak imanın şartıdır şartı. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.